Arkadaşlar gün saatimiz geldi. Islak kekimiz burada. Annem üzerine Hindistan cevizle süslemiş. Ben de böyle böreklerimi yaptım. Şöyle altına doğru daha var. Bu bir tepsi. Burada da ikinci tepsimiz pişiyor. Şimdi bir gidelim bakalım. Komşular neler yapmış. Bu arada herkes kendi bardağını, çatalını, kaşığını getirecek. Annem de semaver yakıyor. Onu da göstereyim.
Beni de çok yedi.
Semaver. Masalar kurulmaya başlandı. Bu arada bizimkiler de top oynuyor. Böyle bir boş alanımız var. Şöyle göstereyim.
Ya ben de oynayacağım. Bana ne?
Burası bizim site. Şu dut ağacını benim rahmetli dedem dikti. Bakar mısınız? O kadar bereketli ki hem yoldan geçenler yiyor hem biz sitedekiler yiyoruz. Böyle kocaman bir ağaç. Dut ağacı dedemin ruhuna gitsin. Oynayın hadi. At anneciğim ablaya.
Bu yalnız bizim.
Elinden almayacak. Sadece seninle oynamak istiyor. Masalar kurulmaya başlandı.
Ablaya sarılacak bak bak.
Hmm.
Ablaya sarılacak benim kızım.
Patatesli patlıcanlı.
Sürprizli olan abla sen miydin? Vay, sürprizde sürpriz olmuş yani. Maşallah.
Burada şalgamlı salatamız, burada dereotlu poğaçamız, burada açmamız sade galiba bunlar. Burada makarna salatamız, burada benim böreklerim. Şey gelecek, daha tatlılar gelecek.
Zeynep hala.
Daha çok çeşit var, gelecek bakalım. Yoğurtlu çeşit falan da var.
Oo, bunu da çek.
Un helvası. Hmm, bereketli bir site. Şimdi kim neler yaptı onu söyleyeceğim. Şerife teyze, bu senin yaptın mı?
Hı hı. Şunu da biz yaptık.
Dur söyleyeceğim. Bu Sayime teyzenin. Bu Sultan teyzenin galiba. Sizin adınız neydi?
Yok. Hayır, makarna Ayşe ablanın.
Yok. Güzel. Hayır, emin misiniz?
Evet. Evet. Ayşe hiç sesini
Bu Ayşe'nin.
Ama o getirdi.
Şey oraya koy.
Ha, ben o yüzden kafam karıştı. Tamam, bu Müzeyyen teyzenin, bu bizim. E, bu dereotlu kimindi?
Kurabiye şey vardı, haşhaşlı.
Dereotlu kimindi?
İyice öğren de öyle çek.
Heh, tamam.
Dereotu Sultan'ın.
Şimdi doğru oldu. Bu Nursel ablanın. Onu da sen yaptın Ayşe ablanın. O da şey Neşe teyzenin. Daha geliyor.
Necla abla davetiye mi bekliyorsun?
Daha geliyor. Ayten teyze lokma getirecek daha.
Zeynep hala. Ay nefes.
Erkeklere şurada bir masa kuruyoruz. Biz çocukları yedirmeye başladık şöyle. Çocuklar çünkü dayanamadı. Şöyle bakın, herkes eşine dostuna yaptı. Erkeklere yaptılar. Şimdi herkes kendisi alıyor.
Tatlıyı sonra
Eşler de şu tarafta oturuyor işte. Onlara dediğim gibi herkesin eşi yaptı, hazırladı. Şimdi oturacağız.
Ya seni alacağım ya sen de güzel. Ya seni alacağım ya sen de güzel.
Ya bak işte böyle oluyor. Oynayan yok senden başka.
Oyna. Oyna teyzem.
Oyna. Şöyle ya.
Oyna.
Senden başka oynayan yok. Hadi bakayım.
Nefes asla kucağımdan inmiyor ve oturmama asla izin vermiyor. Böyle ayakta geziyoruz. Şöyle bu arada bayanları da görün. Şöyle.
Seda, oraya koyayım mı? İstiyor.
Koy anne de durmaz yani. Koy.
Zeynep hala. Otur, otur.
Ellerini böyle yap kızım. Ellerini
Annesini ver.
Hadi.
Oyna teyze.
Şaşırdı Nursel ablaya bakıyor.
Anne.
Kıvır kıvır. Böyle böyle Zeynep hala. Böyle.
Dön etrafında. Dön.
Buradayız kızım, gel.
Ellerini de havaya kaldır. Ellerini havaya kaldır. Kafanı değil ellerini. Baba oynayın bakayım. Oyna. Çekiyoruz ya, oynamıyorlar.
Oturuyor oynuyorlar.
Oyna. Oyna. Oyna anneciğim. Sadece ayaklarınızı çekiyorum hanımlar. Şöyle oynayabilirsiniz.
Ayaklarınızı uzatın o yüzden.
<laughs>
Ama şey YouTube'da paylaşacağım. Kız ışık yapmayın.
Video çekiyorum ayaklarınızı.
Bak. Kamerayı mı alıyor?
Ha? Herkese Cuma gününden, yani BİM Aktüel gününden selam arkadaşlar.
Kamerayı mı alıyor?
Bugün vlogun aslında ayrı ayrı çekecektim ama dün böyle bayanlar rahatsız olmasın diye çok fazla çekim yapmadım. Bayanlar rahatsız olmasın diye çok fazla çekim yapmadım. Şimdi bugün Cuma günü, yani BİM Aktüel günü. Bizim buralarda her şey var. A yüz bir, Hakmar, Şok. Ama BİM bir tık uzakta. E, çocuklarla da olacağımız için yürüyerek gitmeyelim dedik. Aslında yürünür. Şimdi arabayla BİM'e gidiyoruz. E, ben aşure istiyordum.
Çünkü tatildeydik. Kayınvalidem de yok. Annem de burada. Ben de tatildeyim. Kim bir türlü aşure yemek nasip olmadı. Ee, o yüzden anneme dedim ki ben malzemeleri alayım. Ee, sonuçta ben İstanbul'a gidince tek başıma yapsam yapamayabilirim. Hani hiç yapmadım ya da işte ne bileyim olmayabilir. Ben malzemeleri alayım anne, burada yapalım. Hem kolaya komşuya dağıtırız hem kendimiz yeriz. Ee, şimdi bu akşam Zehra gelecek, Bahadır gelecek, Özlem gelecek, Mert buradaydı, İstanbul'a gitmişti, o gelecek. Nefes. Nereye gideyim? Aa gittim, tamam. Şimdi aşure malzemesi almaya gidiyoruz.
Anne ütünüz yok mu anne?
Şimdi geldik aktüel ürünlere.
Bak Philips'in çok güzel ütüsü var anne.
Güzel mi acaba o ütüsü?
Tabii güzeldir.
Benim ütüm bozuldu ya. Şöyle bardaklar. Ya ben kazanlı istiyorum. Kodu ne onun? İnternetteki fiyatına bakalım. Bak kırmızı seramik kavanozlar. Keşke kırmızı olmasaymış ya. Tüh.
Anne seninkinden. Seninkinden.
Arkadaşlar biz BİM'e gittik. Ne aktüel ürün gelmiş ne aşurelik malzeme kalmış. Hiçbir şey yoktu. Sonrasında çıktık Carrefour'a uğradık. Böyle buğday bulduk. Nohut bulduk. Yani ufak tefek şeyler bulduk. Çok eksik var. E, bizim evin oradaki A yüz bire şoka falan bakacağız. Umarım oralarda vardır. Şimdi Toki'ye geldik. Toki'de babaannemin evi var. Biz e, kurban kıymalarını falan buraya bırakmıştık. Annem biraz kıyma alacak buradan. Yazlıktaki kıymalar bitti. Nefesin peşine dolanıyorum. Bir de ben buradan eve gitmeyeceğim. Allah parkı gördü. Efendim? Park ama kapalıymış anneciğim. Bak kimse yok ki. Aa, açılınca geliriz olur mu? Gel şuradaki çiçeklere bakalım. Gakgalar var orada, kuşlar var. Ben Toki'deki eve girdim. Annemler gittiler. Ben neden buradayım? Ee, terapim var arkadaşlar. Nefes evde rahat bırakmaz diye buraya kadar gelmişken burada yapayım terapim dedim. Saat on birde yirmi dakikam kaldı. Buradan minibüsle beş dakikayı zaten evdeyim. Çok yakın bizim yazlık. Sadece biraz ters kaldığı için minibüse binmem gerekiyor. Şimdi buradayken bir babaannemin ev turunu çekeyim. <laughs> Ne dersiniz? Hemen bir şöyle çekeyim. Arkadaşlar burası Sakarya Karasu'nun TOKİ evleri. Şöyle bir girişi var. Tabii ki burada da böyle büyüklü küçüklü çok daire var. Burası iki artı bir ufak dairesi. Şöyle bir giriş kapısı var. Şöyle yaparsam holünü görebilirsiniz. Biraz ışıktan dolayı görüntü kötü oluyor ama şöyle bir holü var. Salona masa sığmadığı için babaannemin burada açılır kapanır masası var. Misafir olduğu zaman bunu açıp tabureleri koyuyor. Biz de buradayken o şekilde yemek yiyoruz. Hemen giriş kapısının soluna şu şekilde bir şey sığıyor. İşte direktuar koyabilirsiniz. Böyle ayakkabılık koyabilirsiniz. Böyle bir şey sığıyor. Bu da yeterli bir büyüklükte zaten. Üzerine <laughs> girip baktığımız zaman abim, Mert, İşte şurada ben, Kübra arkadaşımız ve abim var. Yine abim ve babaannem. Böyle bizim resimlerimize süslemiş. Böyle aynalı bir ayakkabılık var. Kapının üzerindeki süs nasıl ama muhteşem. Ee, sonrasında şöyle dönelim. Şöyle yapacağım, yine uzaklaştıracağım görüntü kötü olsa da. Şimdi giriş kapısındayım. Mutfak, salon. Şöyle bir ufacık L bir koridor var. Tuvalet, banyo. Bu diğer tarafta görmediğiniz tarafta da iki adet oda var. Şimdi biz şöyle soldan babaannemin mutfağına doğru girelim. Babaannem çok düzenli ve titiz bir kadındır. O yüzden böyle e, şey... Mesela babanın altına başka bir paspas koymuş halı kirlenmesin diye. Koltukta oturduğu yerin üzerine tek bir yere oturuyor. Ve oraya böyle şey koyuyor. Kendi ördüğü paspas gibi bir şey koyuyor koltuğu pislenmesin diye. Böyle şeyler görebilirsiniz babaannemin evinde. Bana şöyle bir süs gelmişti bir sayfadan reklam olarak. Pek benim tarzım olmadığı için babaanneme vermiştim. O da buraya koymuş. <laughs> Nazar duası. Şurada, şurada duruyor. Mutfağı göstereyim size. Hemen şöyle girdiğiniz zaman buzdolabı yeri var. Böyle ufak bir mutfak ama babaanneme yetiyor. Yani iki kişilik ailelere, tek kişilik yaşayanlara yeter. Minik bir balkonu, yine dört kişinin yemek yiyebileceği kadar bir masa alanı var. Ve burada yine ufak bir balkonu var. Ufak derken geniş, yani İstanbul'la e, karşılaştırdığım zaman İstanbul için geniş bir balkon burası. Şöyle çöp kutusunu koymuş. Burada buzluğu var. Böyle yine burada dört kişinin rahat yemek yiyebileceği bir balkon. Öyle söyleyeyim. Mutfaktan çıkalım. Babaannemin salonuna gelelim. Salonu bu şekilde. Babaannemin. Şöyle. Dediğim gibi çok masa koymalık yer yok. Koyulmaz mı? Şuraya koyulur. Ama boğardı. Babaannem de çok misafiri olmuyor. E biz geldiğimiz zaman burada kalmıyoruz. Yazlıkta kalıyoruz derken çok masaya ihtiyacı olmadığı için böyle tekli koltuklarını kullanmaya devam ediyor. Şurada bizim yıllar boyu kullandığımız T V ünitemiz var. Üstünde ufak bir televizyon var. Saati var. Avizeleri. Şu avizeler babaannemin yıllardır kullandığı avizeleri. O kadar güzel ki. Yarın bir gün bunları değiştirmek, atmak isterse kesinlikle ben alacağım ve salonuma bile asarım. O kadar beğeniyorum bunları parlattırıp tabii ki. Çünkü gold rengi parladığı zaman muhteşem bir avize olacak. Çok seviyorum ben böyle eski şeyleri. Yine zigon sehpaları var. Şurada duvara yine bir saat takmış. Şöyle odaların bulunduğu hole girelim. Burada bir aynası var. Şu tuvaleti kullanmıyoruz. Nedense orayı kapatmış. Orada ne var bilmiyorum da. Şöyle banyosunu göstereceğim. Klasik ufak bir evin banyo, banyosu arkadaşlar. Çamaşır makinesi, lavabo, klozet, duşlar. Babaannemin yatak odası da burada. Şu babaannemin sanırım çeyizlik yatak odası. Çok eski, komodinlerine falan bakın. Ama hala kullanıyor. Burada da yine yatak başlığı var. Yatağı var. Diğer komodin de şurada. Böyle dolap kapaklarını açmış kokmasın diye. Burada bir tesbih e, askılığı var. Dikiş makinesi var. Yıllardır kullandığı makine. Ütü masası burada.
Bu da abim liseyi burada okudu arkadaşlar. Abimin odasıydı ama şimdi misafir odası. Böyle iki tane yatak var. Yani tam böyle şey aslında. İki çocuklu ailelere ya da tek çocuklu ailelere olabilecek bir ev. Çok büyük değil ama kullanışlı. Yani odaları kullanışlı, mutfağı kullanışlı. Bir tek salonu bir tek ufak. Şöyle bir ev. <laughs> Nefese bakın. Sıkıştın mı? Gel bakalım. Kolay gelsin. Ne şanslı alak. Senin gençleri YouTube'da takipçimiz olduğunu yeni öğrendiler. Şu an kısa süreli bir şok geçiriyorlar. Annem ne yapıyoruz şu an? Denize gidemedik değil mi bu hareketler? Yüz bakayım nasıl yüzüyorsun? Yüz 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 yüz. Abla yüzüyor bak. Yüz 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 yüz. Aferin kızıma. Ya denize gidemedik ama yüzüyoruz biz. Sen de yüz Zeynep hala. Ha? Zeynep hala. Hı. Anneannen eve almayacak seni. Bakayım bir. Gel. Sakın hayvanın kemiğini elleme. Arkadaşlar biz geldik. Duşlarımızı aldık. Paklandık bir güzel.
Sen dur da bir basadın gibi.
Şimdi çok acıktıkları için şöyle çorba içiriyoruz. Ne oldu teyzem?
Ah ya. Yavrum ya.
Abla nefesin tabağından mı yemek istiyor?
Aa da oraya gelmek istiyor.
Getir oturttur buraya.
Ona dalar ama şimdi.
Tamam ben, tamam ben hepimiz buradayız.
Dalar, dalar ona.
Nasıl dalacak?
Nefes böyle kendi içmek istedi. İstanbul'da hep böyle içtiği için alışkın. Burada içmiyordu hiç. Hep ben yediriyordum. Böyle isteyince şu sıvı geçirmez örtüsünü Allah'tan yanıma almıştım.
Tamam ben.
Bir güzel yiyor şimdi çorbası.
E, e, yavrum ya.
Tamam bundan alalım bak.
İç. Tekrar iç öyle. Nasıl içiyordun göster bize. Oh. Şimdi bir daha mı banyo yapacağız Nefes? Allahu Ekber. Bu neydi Zeynep hala? <laughs> Sinirim.
Allah'ım yarabbim.
Sinirim bozuldu. Hadi bir daha banyoya kalkın. Bugün denize gidemiyoruz diye çocuklar çok sınırlı diye böyle sıkıldı diye böyle izin verdik ama <laughs> vermez olaydık.
Vermez olaydı.
Bak saçlarına bak oldu.
O da çocuğu getir bari.
Bizi linç edecek temiz anneler.
Bari çorba var buna.
Titiz anneler bizi linç edecek Zeynep hala. Oh B L V dediğin böyle olur işte. Bir güzel yediler mis gibi.
Çorba da var.
Nefes baba geliyor bu akşam. Sarılacak mısın? Nasıl sarılacaksın? Ay, öpecek misin babayı? Nasıl öpeceksin? Oh! Çabuk gel babası ya. Arkadaşlar bugünü de akşam ettik. Şöyle annemin yemeklerini size göstereyim. Tarhana çorbası, pilav, salata, bir de Bir de şöyle şurada köfteli bir yemek var. Bu arada belki inanmazsınız ama sofrayı Nefes kurdu. Ben tek tek verdim bakın. O da getirdi, koydu, gösterdim bu tabakları bunların üstüne koyacaksın diye. Şimdi babamız gelecek Nefes. Nefes baba gelecek. Özledin mi babayı? Sen de annen gibi işin varken konuşamıyor musun? Ama niye bozuyorsun soframızı? Kurmuştuk ya çok güzel. Koy anneciğim tabakların içine. İşte öyle. Şimdi babasıyla kavuşma anını çekeceğim. Çünkü bir e, altı gündür görüşmüyorlar. Cumartesi gününden beri. Bugün cum- cuma günü, neredeyse bir hafta oldu. Tamam, hadi gel bakalım. Gel. Dedeye bakalım. Arkadaşlar Nefes'le konuştum. Bir dakikaya oradayım dedi. Ben de nefesi aldım. Ay Nefes'le konuştum mu dedim. Babasıyla konuştum. Bir dakikaya oradayım dedi. Nefesi aldım. Şimdi dışarı çıktım. Nefes kim gelecek? Kimi bekliyoruz? Baba. Bak şimdi oradan gelecek arabayla. Tamam mı? Babası. Şu gelen babama. Galiba geliyor mu? Geliyor musun babası? Ama bak baba geldi. Bak. Baba geldi. Dur sen göremedin tabii. Camlar filmli.
Aşkım.
Ne oldu?
Bir tane.
Anneciğim.
Babacığım. Güzel kızım ben geldim.
Trip atıyor şu an.
Ben seni çok özledim, çok özledim. Oh, kokusunu özledim, kokusunu.
Nasıl seveceksin babayı?
Oh!
Öyle yapsana hadi sen.
Bir sarıl bakayım.
Sarılacaktın ya babaya. Hadi sarıl bakayım.
Sana mama yedireyim mi? He? Hadi gel mama yedireyim.
Şimdi arkadaşlar biz e, cumartesi günündeyiz. Bugün ayın yirmisi ve aşure yapımına başlıyoruz. Dün söylemiştim e, gidip, gittik marketlere falan diye. Evet.
Marketlere gittik. Dünden ben bu buğdayımı ıslattım. Güzelce yıkadım ve ıslattım.
Hı hı.
Çok güzel şişmişti. Bu sabah da kalktık, sobamızı yaktık. Ee, pişmek üzere buğdayımız. Bayağı pişmiş.
Evet.
Bu böyle pişiyor. Sonra nohutumu da ben akşam dün ıslatmıştım. Akşam tekrar kaynattım. Öyle beklettim. Şimdi de e, güzelce düdüklümde pişirdim. E, onu da şimdi açacağım.
O da pişiyor.
Açamıyorum düdüklüyü.
Bu arada yazın sobayı buraya alıyoruz.
Şimdi kayısılarımı falan doğrayacağım.
Ee, duvar etkilenmesin diye arkasına şöyle bir kalın fayans gibi bir şey var. Onu seriyoruz. O duvarı koruyor. Şu an etkilemiyor. Ee, ama biz sıcaktan etkileniyoruz tabii. Ama biraz da balkonda olduğu için çok da fazla rahatsızlık vermiyor.
Şimdi buğdayımız pişti ve nohutumuz da çok güzel bir şekilde pişmiş. Ben bunları birleştiriyorum.
Bu arada tencereyi büyüttük.
Evet. Şöyle baka baka koyacağım. Çünkü şey çok fazla da nohut olsun istemiyorum.
Ben de çok sevmem nohut fasulye içinde.
Nasıl? Sanki iyi değil mi?
İyi gibi anne ama.
Az bir tık daha. Bunu da şey gibi, çerez gibi yeriz artık.
Yemek yaparsın anne.
Çok yok ki.
Pilava katarsın nohut pilav.
He, pilavlı nohut yaparız. Nohutlu pilav. Tamam, bu buna yeterli.
Yeterli, evet.
Şimdi bu biraz daha kaynadıktan sonra malzemelerimizi içine koyacağız.
Kuru meyvelerimizi atacağız. Şimdi suda beklettiğimiz kuru meyvelerimizi sudan çıkarttık. Şöyle annem tek tek ekleyecek. Öncelikle kuru kayısımızı ekliyoruz. Kuru üzüm. Bu arada kimisi portakal kabuğu falan da koyuyor. Biz koymuyoruz arkadaşlar.
İnciri en son koyacağım. Karartıyor çünkü. Bunlar iyice pişsin, sonra inciri koyacağım. İçine ne istiyorsanız koyabilirsiniz arkadaşlar. Gül suyu koyabilirsiniz. Portakal kabuğu, elma, süt.
Süt.
Yani aklınıza ne geliyorsa onları koyabilirsiniz içine.
Arkadaşlar annem şekeri göz kararı koyuyor. İşte burada yılların tecrübesi <laughs> devreye giriyor.
Sonra bakacağım kızım.
Bence çok oldu.
Yok, çok olmadı.
Meyveler de var ya.
Yok yok, az bile oldu.
Allah Allah. Bana da çok gibi geldi işte.
Bakacağım tadına sonra.
Mısır da koyacağız bu arada. Süt mısır.
Mısır koyacağım. Kuş üzümü koyacağım.
Annem fasulye yemediği için ablam da sevmiyor. Ben de çok fazla sevmiyorum aşurenin içinde. O yüzden biz fasulyesiz yapıyoruz. Siz fasulyeyi de koyabilirsiniz. Kıvamı güzel gibi anne.
Daha pişecek. Daha ben buna su koyacağım kızım. Meyvelerimiz iyice pişecek.
Hadi bakalım.
Meyveleri önceden haşlayıp, güzelce yıkayıp sonra haşlayıp o haşla suyunu dökmeden, e, bunun içine dökebilirsiniz. Hani haşla, haşlanmış olan suyuyla birlikte içine dökebilirsiniz tadı kaçmasın diye.
Hmm.
Ama ben önceden ıslatıyorum. O da aynı şey oluyor. Yumuşuyor sonuçta.
Hı hı.
Yine içinde çok pişireceğim için
Anneciğim ben karıştırmıyorum. Ben yapmıyorum. Sakin ol. Tamam mı?
gerekiyor.
Arkadaşlar aşuremiz olmak üzere. Kıvamı yerine gelmeye başladı. Şöyle gösterelim. Birazcık tadına baktık. Mis gibi olmuş. Şimdi iyice kıvam alsın. Altını kapatıp kaseleyeceğiz.
İçine dut kurusu koyduk, mısır koyduk, fındık koydum.
Mısır koyduk. Evet. Malzemelerimizi arttırdık.
Ee,
İncir koyduk.
incir, kayısı, dut kurusu, mısır, fındık. Başka ne var kız?
Nar falan olsa çok yakışır ama işte.
Evet, şu anlarımız falan yok.
Bunlar üstüne koyuluyor.
Kayısı, Şöyle göstereyim. Buğday, nohut. Kıvamı da bence oldu.
Hı hı.
Soğuyunca daha katılaşıyor ya.
Evet. Şimdi aşuremiz pişti Allah'ın izniyle. Tabaklarımızı hazırlıyoruz. Süsleme için malzemelerimiz burada. Şimdi tabaklayacağız. Bu arada biz karanfil eklemeyi unutmuşuz. Annem hemen ekledi son e, şirattede. Siz en başından ekleyebilirsiniz.
Kıvamı da böyle. Ne sulu ne katı.
Durdukça biraz daha katılaşıyor zaten biliyorsunuz. Böyle oldu.